Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber
Yeah.
Where's that little Irish bet?
şu küçük İrlandalı...
I'm not quite sure.
Oo, ne diyorsun man?
Trelawney's up there to find out.
Has anyone been in the Blackwater since July?
Evet arkadaşlar, bugün R D R ikinin kaldığımız yerinden devam ediyoruz.
Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters, and pictures of Dutch, Hosea.
Ve tam şu anda Dutch ve House'un resimleri.
Oh, they got a lot of money sitting in that town.
And that's where it's gonna remain for now.
Why haven't they hanged Sean, I wonder?
I think he's bait. Well, they want to trial him publicly.
Sean diye birisi var, onu kurtarmaya geldik galiba.
Gentlemen, Sean is being moved up the upper Montana, then to a federal prison out west.
Burası eski kaçtığımız yermiş.
Well, we can't be rescuing people from some federal prison.
Federal hapishaneden adam kaçıramayız.
We either rescue him now or cut him loose.
We're not cutting anyone loose.
Of course not.
Ike Skelding's boys are moving him to a camp nearby before handing him over to the government.
Oo, hükümet falan filan dayı, çok sıkıntılı bir işlerden geçiyoruz. Galiba hükümetle fiki fiki yapacağız gibi.
We need to stop them before they get to camp.
Onları durdurmamız gerek.
Charles, why don't you head up on the north side?
Charles, sen kuzey tarafına gidiver.
And then we'll head up on the other side of the valley and meet you.
Ondan sonra biz de vadinin diğer tarafına gidip böylece onları iki taraftan da alırız.
That way we have them in either direction. Javier, Josiah, come on. Let's go see.
Neye gidip bakacağız lan?
You know, Arthur, the government, or people whom the government like, seem to be very angry.
Niye kızgınlarmış?
Sure.
Kim neye kızgın oğlum? Şu anı kurtaracağız.
We'll rescue Sean and then we'll get ourselves lost, good and proper.
Sonra ikimizi kay- izimizi kaybettireceğiz.
It's a big country.
İkimizi de yok oğlum ya. Ne kör adamım.
I hope so.
Giddy up. Come on, girl.
Hadi gidelim bakalım. Tekneyi bul. Bulalım teknemizi. Ekipçe, bu ekiple sağlam hard ekiple beni takip edin bakalım, teknenin yerini bulabilecek miyiz?
Follow me. Let's see if we can track down this boat.
Keep your eyes open for Pinkertons.
Pinkertonlar için gözümüz doğruda taşın bu bölgenin tamamında devriyeleri
They got patrols out all over this area.
Down there.
var.
Reckon those might be our boys.
All right, gentlemen. Follow me.
Geç hadi. Takip ediyoruz seni.
Keep your guns away until we
Who
Şu an olduğunu
know
are these bounty hunters?
anlayana kadar
I don't know too much about Ike Skelding's boys, but I hear they're a big crew, wild, built some reputation in the last year or two.
o aşi ve büyük bir çete olduklarını duydum. Son bir iki yılda biraz ün kazandılar.
That looks like Sean to me.
Bana Sean gibi geldi.
Certainly kicking up enough of a fuss.
Kesinlikle yeterince karşı çıkıyor.
Yep, that's definitely Sean.
Oh, they're giving him a decent kicking.
Bence de kesinlikle Sean.
Well, you can only imagine the shit he's been giving them.
Oh, yes.
Ya iyi gidelim kurtaralım hadi adamı. Adamı dövüyorlar.
They're taking him up the canyon.
Kanyana doğru götürüyorlar.
There's Charles on the other side. Let's go.
What about the other two down there?
Hadi gidelim.
I've got an idea.
Ya hadi gidelim.
Follow me.
Ne fikrin var dayı? Ya gidelim sıkalım alalım işte bizimkini ya. Allah Allah. Adamı dövüyorlar, tekmeliyorlar, bizimkiler izliyor.
İniyoruz mu attan? Hadi inelim.
We should do this quietly if we can.
Leave it to me, gentlemen. I'll go around and create a distraction.
Bana bırakın beyler. Ben etrafta dikkat dağıtırım. Ondan sonra siz içeri sızıp onları üzersiniz.
Then you two sneak across and do the dirty on them.
Okay. Get your knife ready. Keep your head down. Stay here.
My wife is taken ill.
Gel yaklaş.
Gravely ill.
Yaklaş.
What's the problem?
It's dear Bessie. She's taken a turn.
You take the one on the left.
Where is
A terrible turn.
Let's go now. Keep down.
I, I, I'm beside myself. I, if I lose, if I lose Bessie, I lose everything.
Oh, calm down, mister.
God damn it, Arthur! Come on, let's get up there.
Şapkayı da versene ya. Şapka güzelmiş.
A pleasure as always, gentlemen.
Her zamanki sonrasını siz halledersiniz.
I think you have it from here.
Sonrasını biz mi hallederiz? İyi halledelim bakalım. Lan dayı onu istemiyorum. Şapkayı ver. Allah'ım. Dayı şapkayı bir ver bir. İstemiyorum hiçbir şey. Yağmala. Ne çıkacak senin üstünden? Siz beş kuruşluk adamlardan ne çıkabilir zaten? Çıkabilir ki zaten. Ver şapkayı. Şapka güzelmiş. Yağmalayalım bunu da. Bundan ne çıkacak? Senden ne çıktı? Altı patlar, standart mermi, kuvvetli iyileştirici.
Come on. We got two halfway up the canyon to deal with.
Şimdi dur. Dur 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 dur. Kuvvetli iyileştiricimiz nerede bizim? İyileştirici, yılan yağı, çiğneme tütünü, acı içki, at uyarıcı mı? Olmaz dayı, bunlar olmaz. Açılmış iyileştirici. İç.
Qué lindo those boots you got there, eh?
E içtik dayı. İyileştirici. İç.
Who's the guy you got them from?
Hadi birkaç da bir şeyler yiyelim. Bir daha yiyelim.
Oh, okay.
Bir daha yiyelim. Sonra saldırıya hazırız. Hadi gidelim. Gel bakalım buraya. Ne bıçakla mı la? Neyle gidiyoruz?
I can't wait to get back home again.
Come on! We need to get past these sons of bitches! Move it, Arthur!
Öl.
Got me!
Tek şans. Oraya mermi gitmez.
Radio freak!
Dayı şu şu şunu ver şunu.
Get up there!
Ha?
Lan öl. Of ne güzel vurdum. beş mermi attıktan sonra. Dayı büyük sıkıntı şu üstteki ya. Sen de gittin. Sen de gittin. Oy oy oy. Sen de gittin. Daha mı ilerleyelim?
Let's push up!
Daha nereye gideceğiz oğlum? Oğlum gir şuraya saklan.
Two on horses.
Sen de yattın. Sen de gittin. Oy kalkanan da kafasına vurdum.
Another one on the cliff.
Yürü.
You see him?
Senin de kafa gitti. Oğlum ne güzel kafa çalışıyorum gel. Lan kim var?
Come on, let's get up there.
Koş. Şan nerede bizim? Şan nerede?
Watch out for these two.
Ulan bunlar gözünün önünü göremiyor derken arda arda iki mermi ıskalama çektim.
Here's Charles.
Nerede bizimki?
All good? Wouldn't go that far.
The camp's up this way. Come on.
Kampları bu yönde mi? Bas bas.
Charles, you take the right. I'll go left.
Okay.
Goddamn army of these bastards.
Babacık geldi gençler.
But this Sean's bounty?
Senin de kafa gitti.
Maybe we should turn him in ourselves.
Still time.
Biraz üzgünüm evlat.
Move up! Come on!
Senin de kafa gitti.
Look out! We got one
Lan sen orada ne yapıyorsun?
Another one coming out of that cabin!
You're one dead son of a bitch! Let's push forward!
Hadi gidelim. Ok kullanıyor lavuğa bak.
Coming down the hill!
Lan ölüyoruz.
Look out left! On top of the cliff!
Bir daha gitti. Ulan of ne güzel vuruyorum dayı. Ananı avradını sahneyi kes.
Almost got me!
Kim var başka? Ah, herkes delirmiş. Sen bir yere düş. Sen de öldün evlat. Şan nerede Şan?
Let's get Sean.
Şan nerede?
I don't get me down from here.
Şan'ı kurtaralım hadi.
Arthur.
Çok aksiyonlu ve güzel bir bölümdü be.
You know,
You're a lot less ugly from that other angle, Arthur.
Daha az çirkin görünüyorsun.
Come on.
<laughs> Arthur'a laf yaptı.
Do I get a hug, Arthur? A warm embrace for a lost brother now found.
Sarılmayacak mısın Arthur? Yeni bulduğun kayıp kardeşine sıcak bir karşılama yok mu? Aman koyayım, dur. Tam burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.
One second.